<laughs>
İçeceğiz meşgul mecbur diyeceğiz. Yani içer gidiyor.
Ama mecbur gideceksin, içeceğiz yiyeceğiz mi? Evet arkadaşlar.
Şuradan mı gitsek lan?
Orası uzak ya, karıştırırız. Şimdi evin yolunu bulamayız.
Vallahi nasıl bunlar ya?
Kim ki bunlar?
Güzel yapmışlar. Gel lan sapık. Neymiş?
Sus.
Ben böyle aşk tatili miydi? Tatil aşk mıydı? Onu yaşayacağım.
Kim? Hasan mı?
Hı?
Seçkin mi?
Gökhan Gökhan öyle diyor. Gel gel şuradan gitsen oraya ne gidiyor?
Ha.
Oraya açacak değil mi? Gel lan. Gölgeden gidelim gel.
Orada aynı. Orada farklı mı sanki?
Yürü oğlum hadi ya.
Sen şey arıyorsun böyle.
Macera.
Hı.
Ne la gel bir de cağara içelim Hasan'dan.
Bana da vereyim.
Vereyim gel lan.
Man gidiyoruz ya ikindi.
Gel lan veririm. Ya gideriz ya.
Biz hiç dinlenmiyoruz ya, bu nasıl tatil ya?
Şengul olsa şen neydi amına oğlum şeyin adı ya?
He.
Ona uzanacaktık mesela.
Ne şenzonga yatıyoruz.
Yakışıyoruz ona da.
Adam Rus'un biri geldi bize fırça çekiyor. Ben bir şey anlamadım.
Vıy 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 vıy.
Hı. Deseydik de 300 lira bir verelim sana diye.
Bece çok çok çok. He söylerdik vallahi. Ona da gidelim cağara.
Dobriç. 200 TL ne kadar diye.
200 mü?
Yine bayağı paraydı.
Ya işte iyi. 4 euro mu lan? Bilmiyorum ya, boş bir. Bütçenin altında bir. Kendimizi yormayalım, beynimizi. Bu ne ayın 29'u değil mi?
Hı hı.
Seçkinimin 4 güne kaldı.
Yarın da kaldı. Bitti.
3 güne kaldı seçkinin.
Bizim de yarından sonra bitiyor.
Ya bitsin gari yeter bize. Geldik göreceğimizi gördük.
Hey ya, sıkıldık artık.
En güzeli 3 gün bitti.
Hı hı.
Sonra sıkıcı, yavaş yavaş sıkılmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Doğru söylüyorum.
Tam 3 gece iyi.
Yeter. Bir haftalar.
Bura iyi. Şeyde olsa Mersin'de 3 gün bile çok.
Yok oğlum yok.
Çünkü çok para gidiyor ya.
En az 200-300 euromuz giderdi şimdi ya.
Fazla gidiyor.
Gider vallahi gider.
Anladın?
Evet.
Bizim ev mavi evler. Şuradan da girebiliyoruz.
Ha gelmiş hadi alıp işte alıp gidiyor başka yere çıkıyor işte oraya.
Evet. Sen orada nereye gidiyordun dün ya?
Yürü oğlum ya.
Kazık fren falan attın. Arkadan duman çıktı.
Arkadaşlar yanına vardım ya. Birine vardı orada gördüm de. O değil bir tane daha. Sen de şeye gidiyordun başka bir şeye ayrılıyordun yolda. Koyu.
Bak o yer çatal ya.
Şaşırdın değil mi?
Niye öyle oluyor? Ben o sağdan gideyim dedim.
Böyle şöyle ayırı buraya.
<laughs>
Baktım şeye neydi o ismini de okuyamam.
Koya giriyor.
Baktım Allah bu ne yapacak mı köyde?
Yok koy değil.
Değil şehir ne?
Yol bir acayip yapmışlar.
Şöyle yapmışlar şöyle.
Benim önümdeki adam da öyle gitti.
Ondan şey yaptım gördüm. Tabii kullanan. Şöyle yol. Böyle yol mu olur ya?
<laughs>
Baktım bu gidiyor oraya.
Tabela da yok.
<laughs>
<laughs>
Dikkat edeceğim oğlum Türkiye'de. Vallahi neyin ne oldu belli değil.
Ha tabela olsa da neyse desin.
Ben ilk defa öyle şey gördüm böyle.